Bilgi Sarmalı T Y T Matematik kitabından güzel bir yüzde problemi çözeceğiz arkadaşlar. Bir beyaz eşya mağazasından bir adet çamaşır makinesi ve bir adet bulaşık makinesi alacak olan Çağatay, sadece bir ürün için kullanabileceği yüzde yirmi indirim hakkı kazanmış. Diyor ki çamaşır makinesinden yana kullanırsa bu hakkını bin iki yüz T L eksik, bulaşık makinesinden yana kullanırsa bu hakkını sekiz yüz T L eksik ödeyecek. Bulaşık makinesi ve çamaşır makinesinin toplam fiyatı. Çamaşır makinesinden yana kullanırsa bin iki yüz T L eksik ödeyeceğine göre ben çamaşır makinesinin fiyatına Ç dersem demek ki bunun yüzde yirmisi bin iki yüze eşitmiş. Bulaşık makinesinden yana kullanırsa yüzde yirmi indirimi, o zaman da sekiz yüz T L eksik ödüyormuş. Olay bu. yirmiye böldüm bir, yirmiye böldüm beş, beşe de bin iki yüzü çarptım. Çamaşır makinesinin fiyatı altı bin çıktı. yirmiye böldüm bir, yirmiye böldüm beş, sekize de beşi çarptım. Bulaşık makinesinin fiyatı da dört bin lira çıktı. altı bin ile dört bini toplarsam on bin T L cevabını çok rahat bulurum. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.